Seden Edgü ile Kore Mutfak Kültürü. Güney Kore'nin zengin mutfak mirasını Seul'den Busan'a, Gyeong'dan Jeonju'ya kadar deneyimleme fırsatı sunan Leziz Kore Turu, damak zevkinizi ve keşif duygunuzu tatmin edecek. Tur rehberi Seden Edgü, bu tur sırasında keşfedeceğiniz gastronomik zenginlikleri, yerel mutfak sırlarını ve Türk damak tadına uygun olabilecek lezzetleri bizlerle paylaşıyor. Kore'ye yapılan bir seyahat sırasında mutlaka denenmesi gereken yerel lezzetler nelerdir? Kore mutfağının farklı pek çok yüzü var. En çok adını duyduğumuz kimchi, shabu shabu, Kore barbeküsü, bibimbap ve mandu gibi lezzetler bunlardan bazıları. Kore mutfağına özgü, turistlerin özellikle dikkat etmesi gereken gastronomik detaylar var mı? Örneğin, baharat kullanımı veya belirli yiyecekler hakkında ne söyleyebilirsiniz? Kore mutfağında domuz eti kullanılabiliyor, sarımsak hakim ve acı soslar oldukça fazla, ekmeğin yerine haşlanmış pirinç kullanılıyor. Kore seyahati öncesinde, sindirim sistemi ile ilgili olası sorunlara karşı önlem almak adına yanımıza alınması gerekenler olabilir mi? Mesela mide ilacı gibi önerileriniz var mı? Alışkanlığı olmayanlar hafif bir sindirim ilacı alabilirler, fakat genel olarak Kore mutfağı mideyi pek yormaz. Türk damak tadına uygun olduğunu düşündüğünüz Kore yemekleri hangileridir? Mandu, sebzeli ve etli yemekler, karidesli börekler Türk damak tadına uygundur. Kahvaltı alışkanlıkları farklı olduğu için bu konuda zorlanabiliriz. Kore'ye seyahat etmiş biri olarak, Kore mutfağına ilişkin genel yorumlarınız ve tavsiyeleriniz nelerdir? Yerel mutfakla ilgili sürprizler veya beklenmedik deneyimler yaşadınız mı? Tatlı olmayan tatlılar ve şekerli ana yemekler Kore mutfağının sürprizlerindendir. Kore'ye yapılan genel bir turist seyahati ile gastronomi odaklı bir leziz Kore seyahati arasındaki temel farklar nelerdir? Gastronomi turizmi sadece yemek yemek demek değildir. Aynı zamanda yemeklerin malzemelerini, felsefesini ve tekniklerini anlamaktır. Leziz Kore gezisinde katılımcıları neler bekliyor? Yemek atölyeleri, Kore mutfağının ünlü lezzetlerinden bazılarının nasıl yapıldığını deneyimleyerek öğrenme fırsatı sunuyor. Ayrıca Kore'nin kültürel zenginliklerini ve doğal güzelliklerini de keşfedeceksiniz. Son olarak insanları Kore'ye çeken şeyler nelerdir? Neden Kore'ye ilgi duyuluyor? Pop ve Kore dizileri, doğal güzellikler, Kore kozmetik ürünleri ve ileri teknoloji Kore'ye olan ilgiyi artırıyor. Kore, doğru turizm uygulamaları konusunda da örnek bir ülke.